Selen Hanım merhabalar. Ee, sizden de bir özür diliyorum.
Merhabalar.
Ciddi teknik aksaklıklar yaşadık. Kusurumuza bakmayın lütfen. Ee, az önce Seda Hocam'la da son sözümüzü söylediğimiz gibi umarız daha aksak olmayan, daha e, başarılı toplantılarda yine sizlerle birlikte oluruz. Ben hiç lafı uzatmayayım. Söz sizde. Buyurun lütfen.
Hı hı. Herkese merhaba öncelikle. Ee, herkesin Onur Ayı'nı ve Onur Haftası'nı kutluyorum. Ee, umuyorum ki bu pandemi süreci bittikten sonra seneye yan yana çalışıyor ve kutluyor oluruz. Ee, ilk olarak böyle son sorulardan hareketle birkaç not almıştım. Onlardan böyle birazcık bahsetmek istiyorum. Küçük dipnotlar olarak eklemek istiyorum. Ee, eşcinselliğin özellikle hastalık sınıflandırmasından çıkmasından bahsettik on yedi Mayıs'ta. Ee, on yedi Mayıs şu anda artık, e, L G B T hareket içerisinde homofobi, transfobi ve bifobi karşıtlığı günü olarak kutlanıyor. Ee, bunu böyle bir eklemek istedim. <clears throat> Onun yanı sıra, e, genel şeylerden bahsettik, e, eşcinsellere yönelik genel algılardan. E, şunu eklemek istedim buna paralel olarak. Beden ifadesiyle, e, cinsel yönelimin eşleştirilmesi. E, özellikle görüyoruz gayler üzerinde, e, e, işte gay olan kişilerin daha feminen olduğuna dair ön yargılar ortaya çıkıyor. E, fakat biliyoruz ki maskülen beden ifadesinde olan eşcinsel bireyler de var. E, bunu bir not almıştım. E, ve sizin de aslında böyle biraz bahsettiğiniz, e, işte anlayış, şey, e, hoşgörü ve Yunus Emre üzerinden söylediğiniz şeyler. Bunu sadece şöyle küçük bir parantez açmak istiyorum. E, kesinlikle öyle bir işte kabul, e, anlayış ve saygı kavramları çok önemli. Coğrafyanın aslında çok, e, yabancı olduğu şeyler de değil aslında. Fakat buradaki söylemi kurarken şöyle bir yerden kurmak gerekiyor diye düşünüyorum. Hoşgörü söylemine vardığımız takdirde, e, bu biraz kimi zaman tehlikeli bir yere varabiliyor. E, hoşgörü dediğimiz şey, e, çünkü bir yerde birisini hoş gören, diğeri de hoş görülen olabiliyor. E, bu noktada yeni bir iktidar ilişkisi kurmamak adına hoşgörüden ziyade saygı kavramını kullanmak, e, ve insan hakları çerçevesinde kabul dediğimiz bir meseleden bahsetmek daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü çoğu zaman hoş görmek, hani o da öyle, e, böyle gelmiş dünyaya demek ki. E, değiştiremiyor da kendini, yapacak bir şey yok, bir hoş görelim o zaman, onun gibi bir yere varabiliyor. E, bu noktada hoşgörü kavramına biraz dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum.
E, ben bugünkü çalışmada e, bir metin hazırladım. Daha ziyade bu metni biraz paylaşıyor olacağım sizinle. Ve temelde de aslında e, L G B T çocuklar neredeler, neler yaşıyorlar ve neler hissediyorlar, bunları birlikte düşünmeye açmak istiyorum. E, ilk olarak Dünya Sağlık Örgütü e, nasıl bir tanım yapıyor cinsellikle ilgili? Buna biraz yer vermek istedim. Esasında cinsellik dediğimiz şey şemsiye bir kavram. E, literatürde de bu şekilde geçer. E, peki bu şemsiye kavram derken neyi kastediyoruz aslında? E, yani aslında tek bir e, ifade ya da tek bir karşılık demek değil. Yani cinselliğin tanımını yapmaya kalktığımızda çok çeşitli tanımlarını yapabileceğimiz gibi alt başlıklarını da çeşitlendirebilmemiz mümkün. Ve Dünya Sağlık Örgütü'ne göre ise e, cinsellik atanmış cinsiyeti, cinsel yönelimi, işte üremeyi, erotizmi ve yakınlığı kapsayan geniş bir yelpaze. Peki e, L G B T çocuklar üzerine düşünürken e, birçok soruyla karşı karşıya kalıyoruz. E, konuşmamda da esasında L G B T artı olarak e, ele almaya çalışıyorum. Çünkü buradaki artıya vurgu yapmanın e, önemli olduğunu düşünüyorum. E, neden peki bu artı kavramı var? İşte L, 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 L G B T'nin L'si, G'si, B'si ve T'sinden bahsettik, İ'sinden bahsettik ne demek olduğuna. Artı neden var? E, neden biz bugün L G B T İ artı diyoruz? E, çünkü biliyoruz ki artık e, cinsel yönelimler, cinsi, cinsel kimlikler, e, tanımlamalar giderek çeşitlilik kazanıyor. E, çünkü insanların kendilerine dair, arzularına dair düşündükleri şeyler, e, farkındalıkları artıyor. Cinsellik artık daha konuşulan bir hale geliyor. O mahrem yerden, karanlık yerden çıkartılmaya başlanıyor. Ve doğal olarak artık yeni tanımlamalara da ihtiyaç duyuyoruz. E, bu artı kavramı da böyle bir noktada bizim işimize yarıyor. Tüm bu kalıplamaların içerisinde, sınıflandırmaların içerisinde ya da daha doğru bir tabirle e, tanımlamanın içerisine, kalıplandırma demek çok doğru olmaz, e, sığmayan çocuklar var. Bunları bunlardan taşan e, çocuklar, ergenler, yetişkinler var. E, bu yüzden bu noktada artı kavramını da ekliyor oluyoruz. <clears throat> Ee, özellikle çocuk hakları üzerine konuşurken e, sıklıkla atlanan bir grup e, L G B T çocuklar aslında. E, toplumsal cinsiyet konusunda ilerleme kaydetmiş olan ülkelerde buna dair zengin bir literatür oluşmaya başladı. E, bilimsel alanda yapılmış çalışmalar var. Türkiye'de bu konuda e, yeni yola çıkmış belki diyebileceğimiz e, bir noktada aslında. Literatür kısmında daha kat etmemiz gereken yol, yollar var, çalışmalar yapmamız gerekiyor ki aslında bugünkü toplantıda ya da uzun yıllardır Türkiye'de varlığını sürdüren e, gerek çocuk örgüt, çocuk hakları örgütleri, gerek L G B T örgütler bu noktada bu literatürün oluşmasına çok büyük katkılar sunuyorlar. En sonki kısmında biraz bunlar bunları da açmaya çalışıyor olacağım.
<clears throat> Ee, özellikle çocukların cinselliğinin yok sayıldığı, tabulaştırıldığı e, bir mesele olduğunu düşünürsek e, ve bunun ötelendiğini, ötekileştirildiğini düşünürsek, yani sadece çocuk cinselliği kavramı bile ötekileştiren, ötekileştirilen bir yere varabiliyorken, şimdi L G B T artı kısmına geldiğimizde e, durum daha da farklı bir yere, daha da böyle konuşulmaz, karanlık bir yere itilebiliyor. E, bugünkü çalışmada bunun aralamak, bu perdeyi aralamak açısından önemli aslında. E, birçok soru var aslında bununla birlikte, beraberinde akıllarımızda doğan. Çocukların cinsellikleri var mı? Varsa o cinsellikle mesafeleri ne olmalı? İşte cinsel oyunlar, davranışlar, mastürbasyonlar çocuklarla bir arada düşünüldüğünde hangi çerçevede ele alınabilir? Bu soruları böyle çoğaltabiliriz. Ee, esasında hak temelli bir yaklaşım üzerinden ilerlediğimizde e, L G B T artı çocukların toplumsal e, cinsiyetlenme içerisinde, e, tırnak içerisinde söyleyerek normal kabul edilen çocuklardan farklı bir yerde olmadıklarını söyleyebilirim. Ancak gel gelelim, e, bugün biz burada hak temelli bir yaklaşım benimsiyor olsak da e, L G B T artı çocuklar e, için heteronormatif sistemin dayatmaları, istismarları bir gerçeklik olarak karşımızda. Belki heteronormativite ne? Bunu da bir açmak gerekiyor kavram olarak. E, heteronormativite, heteroseksüelliğin ve atanmış cinsiyetle, e, cinsiyetle uyumlu kabul edilen e, cinsiyet kimliği içerisinde yaşamanın tek doğru ve norm kabul edildiği sistemin adı aslında. Yani heteroseksüelliğin tek gerçek, tek doğru kabul edildiği sistem. E, fakat gelip e, görüyoruz ki bu sisteme sığmayan, bu sisteme, bu sistemden taşan çocuklar var. E, L G B T artı çocuklar var. E, <clears throat> Ve bu çocuklar hem ebe- ebeveynlerinden hem içerisine girdikleri okul sisteminden, öğretmenlerinden, akranlarından, hatta sosyal hayatta hiç tanımadıkları e, yabancılardan şiddet görebiliyorlar. Bu sadece çocuklar için geçerli, yetişkinlik yaş, yetişkinlik yıllarına geçtiklerinde de benzer şekilde işleyebiliyor. E, her çocuğun kendini bulduğu tanımlama sonucu deneyimleri e, farklılaşıyor ve bu deneyimler sonucu e, bunlarla baş etme yöntemleri de farklılaşıyor aslında. Evet, bir şekilde şunu biliyoruz, L G B T artı çocuklar e, şiddetle karşı karşıya bu hayatlarının bir döneminde mutlaka karşı karşıya kalıyorlar. Veriler de bunu gösteriyor esasında. E, ama hepsinin bununla başa çıkma yolları çok farklılaşıyor. Hepsinin kendi öznelliğinde buna verdiği yanıt farklılaşıyor. Çünkü hepsinin öyküsü bambaşka. Aile içerisindeki yaşantıları bambaşka. <clears throat> Burada aslında bizim belki e, çalışırken de, uzman olarak çalışırken de e, altını çizmemiz ve odaklanmamız gereken noktalardan birisi her çocuğun öznelliği aslında. E, bu cinsel yönelimi, cinsel kimliği ne olursa olsun e, o çocuğun öznelliğine odaklanabiliyor olmak. Ve e, esasında buna odaklandığımız takdirde, yani o öznelliği görebildiğimiz takdirde e, güçlendirme yöntemlerinin, e, baş etme yöntemlerinin de çeşitlendiğini ve çocuğun aslında kendine e, iyi hissettirecek olan yolu bulmasını da kolaylaştığını görebiliyoruz. Bugünkü konuşmamı şekillendiren e, şeylerden biri de her sene özellikle Onur ayında böyle bir kez dönüp bir kez daha dönüp izlediğim Benim Çocuğum belgeseli. E, çokça bilinen bir belgesel olduğunu düşünüyorum ama bilmeyenler için de mutlaka izlemeleri gerektiğini, izlemelerini önerebilirim. E, burada bahsedilmeyi de fazlasıyla hak ediyor aslında. E, zira gerek ailevi, e, gerek hukuki, gerek toplumsal, gerekse ruhsal bir mesele olarak L G B T artı çocukların ve ebeveynlerinin neler yaşadığını gözler önüne seriyor ve bu yönüyle esasında şu an Türkiye'de yapılmış hala bir başyapıt niteliğinde. E, ve oradaki ebeveynleri dinlediğimizde görüyoruz ki toplumsal cinsiyet ve roller e, biz daha doğmadan başlıyor. Esasında bizi cinsiyetlendiren heteronormatif sistem ilk olarak ebeveynlerimizin düşleminde doğduğumuz anda başlıyor. Ee, özellikle zaten sorduğumuzda bir çocuğun ruh sağlığı ne zaman şekillenmeye başlar diye sorduğumuzda cevabını şu şekilde verebiliriz. O çocuğun ruh sağlığı ebeveyninin düşlemine ilk düştüğü anda e, şekillenmeye, işlemeye başlıyordur aslında. Aynı şekilde L G B T artı çocuklar için de durum böyle. E, ebeveynlerin çocuk üzerinden hem bilinçli hem de bilinç dışı tahayyülleri var ve onların bilinçleri ve bilinç dışları içerisine e, doğdukları ikili cinsiyet sisteminden kopuk değil. Daha doğmadan çoğu zaman e, tahayyüllerinde gündeme gelen bir atanmış cinsiyet oluyor. Atanmış cinsiyet diyorum çünkü çoğu zaman klasik anlamda kız ve oğlan bebek olmak üzere beden üzerinden bir tahayyül gerçekleştiriliyor. E, yani toplum tarafından penise ve vulvaya atanan bir kimlik olarak. Tüm tahayyüller içerisinde insan yavrusu dünyaya geliyor ve büyümeye başlıyor. Tahayyüller de büyüyor tabii. Peki ya işler beklenildiği gibi gitmediğinde? Ee, örneğin iki üç yaşlarına geldiğinde bir bakıyoruz. Ee, tahayyül ettiğimiz kadınlık ve erkeklik sınıflamasının hakkını vermesini beklediğimiz o çocuk, ben bu bedene ait hissetmiyorum demeye başlıyor. Örneğin vulva ile doğmuş bir çocuk, ben erkeğim, erkek çocuklar, erkek oyunlar, oyuncaklarıyla erkeklerle oynamak istiyorum diyor. Ee, kurulmuş tahayyüller de bu noktada ebeveyn için çatırdamaya başlıyor demektir bu. Bu aynı zamanda ebeveyn için de bir yaralanma demek aslında. Çünkü o dönemde kurduğu bütün hayaller e, bir anda e, yerle bir olmaya başlıyor.
E, bu yara, bu yara ile başa çıkma biçimleri de farklılaşıyor elbette. E, çoğu zaman da şiddeti doğuruyor. Örneğin o trans çocuk e, işte erkeğim diyor ama toplumsal rollerin kadınsı tarafa yazdığı işte nesneler, alanlar ve roller üzerine serpiştirilmeye çalışılıyor. E, neler yapılıyor? Hatta bunu e, üzerine yıkılmaya çalışılıyor diyebiliriz. Bunu dediği anda onu hemen bir düzeltme çabası içerisine girebiliyor ebeveyn. İşte daha kadınsı kıyafetler giydiriyor, işte küpeler takıyor, işte daha böyle pembenin içerisine boğuyor, küpe, e, bebekler, oyuncak bebekleri önüne giriyor vesaire. Bu şekilde düzelebileceğini, bu düzelmek de tırnak içerisinde tabii ki ve e, olmasını beklediği o norma uymasını umut ediyor. Bu hem fiziksel hem de psikolojik bir şiddet aslında. Ee, daha o zaman beri. <clears throat> Elbette bunu ebeveynleri suçlamak için suçlamak gibi bir yerden de söylemiyorum aslında. Ee, ebeveynlerle ya da günün birinde ebeveyn olma ihtimali olan, ki bu hepimiz olabiliriz. Ebeveyn olmanın tek yolu üremek değil. Ee, bu konuyu konuşmanın ne kadar önemli olduğunun altını çizmek için söylüyorum. Ee, çocukları ihmalden, istismardan, şiddetten korumak istiyorsak esasında çalışmayı ilk olarak kendimizden başlamamız gerekiyor ve hali hazırdaki ebeveynlerden. <clears throat> E, çocuğa hissettiği şekilde var olabileceği, kendi olabileceği alanı açtığımızda çocuk zaten kendine mutlu ve güvenli hissedeceği fiziksel ve ruhsal alanı inşa edebilecek e, şeyde e, alanı da yaratmaya başlıyor. Çocuk zaten bu güce sahip aslında. E, ancak ebeveyn koskoca bir sistemin ayıpladığı, hasta, anormal e, atfettiği bir çocuğa sahip olduğunda, e, yine burada sahip olmak kelimesini de ayrıca tırnak içerisine alıyorum. E, kendisine doğan öfkeyi ve yıkıcılığı ya kendisine yansıtıyor ya da çocuğa aktarıyor ya da ikisini birden yapıyor. E, bu noktada ebeveyn için de aslında yalnız ve yanlış olmadığını bileceği bir alan inşa etmek gerekiyor. Yani ebeveyne de aslında L G B T artı bir çocuğa sahip olmanın e, tek onun başına gelmediğini, e, tek onu, bu dünyadaki tek kişinin o olmadığını ve yanlış olmadığının mesajını e, verebilmek gerekiyor. Bu noktada belki bugün bunları konuşuyor olmak, e, bunu yaygınlaştırmak adına önemli bir şey. Örneğime trans çocuklar üzerinden başladım ama bu tüm L G B T artı çocuk ve gençleri konuma konu, koruma konusunda geçerli aslında. Ve yetişkinler olarak biz hepimizin yükümlülüğünde. E, e, yani bir aile içerisinde bir çocuğun L G B T artı da olsa e, şiddete maruz kaldığını görüyorsak, ne kadar dışarıda da olsak biz de orada aslında sorumluyuz. Çünkü e, tüm toplumun görevidir o çocuğu korumak.
Ve çocuk zaten dünyayı gözlemledikçe e, ne yazık ki o çerçeveden taştığını fark etmeye başlıyor aslında. Ve o noktada bunun yanlış olmadığını, kötü hissettiğinde paylaşabileceği, arkasında değil tam da yanında duran ebeveynlerinin varlığını bildiğinde giderek kendisini de güçlendirmeye başlıyor. Dışarıdaki yalnızlaştırma ve şiddete karşı evde bir sağaltım alanı, iyileşme alanı kurabiliyor. Ancak bu olmadığında, ebeveyn de kabule geçemediğinde şiddet artık hem içeriden hem dışarıdan gelmeye başlıyor. Bu içerisi hem ebeveynle olan yaşantı alanı, yani ev, hem de aslında çocuğun kendi içsel dünyası. Ee, ve biliyoruz ki bu yalnızlaştırma ve şiddet ruhsal düzeneğin de çökmesine yol açabiliyor ve bugün sıkça da bahsettiğimiz üzere e, son raddede intihara kadar varabiliyor. Tam da bu noktada aslında diyoruz ya, örneğin trans cinayetleri için ne diyoruz? Ee, işte bunun politik bir mesele olduğunu söylüyoruz. Ya da trans intiharları için ne diyoruz? Aslında bu politik bir mesele. Ee, o insanlar buna sürükleniyorlar aslında. Çünkü koskoca bir sistem aslında onların karşılarında duruyor. Ve bu şekilde hayatta kalmaya çalışmak esasında hiç de kolay bir şey değil. Eğitmenlerin, hak savunucularının, ruh sağlığı çalışanlarının yapabileceği de birçok şey var aslında. Ee, özellikle okullar bu noktada kritik öneme sahip noktalardan birisi. Ee, okullarda çalışan psikolojik danışmanlar e, önce kendileriyle çalışmalılar aslında. E, çünkü bugün biliyoruz ki e, hala e, homofobik, e, bifobik ya da transfobik diyebileceğimiz psikolojik danışmanlar var okullarda. E, ya da bunun bir günah, bunun günah olduğunu, hastalık olduğunu söyleyen uzmanlar var hala. E, bu noktada diyoruz ki en, ilk önce uzmanlar aslında kendileri, kendileriyle çalışmaya başlamalılar. E, ardından okul psikolojik danışmanları okuldaki personellere ulaşabilirler, e, öğretmenlere ulaşabilirler. Çünkü çocuğun evden sonra en çok vakit geçirdiği yer okulu oluyor. Orada kimler var? Arkadaşları var, öğretmenleri var. E, ve bu noktada bu kişilere temas edebilmek, akranlarına da temas edebilmek e, oldukça kritik bir öneme sahip. <clears throat> E, artık okulları şiddetsiz bir alana dönüştürme ve tüm çocukları şiddetten, istismardan, zorbalıktan korumak ve maruz kaldığı başa çıkma yolları yaratabilmek için e, çalışan birçok kuruluş da var. E, bugün burada toplandığımız e, çatı da bunlardan biri aynı zamanda. E, işte buna mesela Cinsel Şiddetle Mücadele Derneği gibi, SPOT gibi diğer S T K'ları da ekleyebiliriz. E, öte yandan klinisyen olarak çalışırken de, yani terapist olarak çalışırken de ne yazık ki hala bazı meslektaşlarımızın, bazı hekimlerin e, L G B T artı çocuk ve gençleri değiştirme gayesiyle tedavi etmeye çalıştığını görüyoruz. E, bugün e, onarım terapilerinden de oldukça bahsettik zaten. Belki en son kısımda biraz bunu da açı açıyor oluruz.
Ee, özellikle interseks çocuklardan konuştuk. Ee, hekimlerin aslında kendi heteronormatif bakış açılarıyla aileyi bilgilendirmeleri ve bunun sonucunda da o bedensel müdahaleye gidilmesi başlıca yine e, şiddetle ilgili, istismarla ilgili önemli bir husus. E, ve öte yandan düşündüğümüzde ailenin o noktada e, bir uzmandan bunu duyuyor olması oldukça sarsıcı olabiliyor. Çünkü onun söyleyeceği şeyi doğru olarak kabul etmeye eğiliminde zaten. Çünkü o uzman, çünkü o doktor, o daha iyisini biliyor gibi bir bakış açısına sahip olabiliyor. Ve bu noktada esasında çocuk, çocuk üzerinde kalıcı bir e, hasara da yol açabilmiş oluyorlar. Bu hem ruhsal hem fiziksel bir boyutta olabiliyor. Ve bu da aslında interseks e, bireylerin, çocukların durumu da oldukça e, konuşulması çok çok önemli bir mesele. Zira biliyoruz ki bu müdahalelerin çoğu zaman geri dönüşü olmuyor. E, dönem dönem çalıştığım danışanlardan da cinsel yönelimlerini değiştirme arzusuyla gelenler oluyor. E, belki buradan da biraz bahsedebiliriz. Ancak bu noktadaki yaklaşımımız kişiye bir şeyi öğretmek, e, değiştirmeye çalışmak olamaz. Bunu yapmaya kalktığımızda bir norm çerçevesi sunmuş oluruz yine. E, ve bizim terapist olarak konumumuz da aslında danışanın kararlarını etki etmek değil, e, ancak ve ancak kendi duygularını, düşüncelerini ve öznellerini, öznelliğini duyabileceği bir alan açmak aslında oradaki konumumuz. E, L G B T artı bireylerin cinselliğini norma sığdırmak için tedavi etmeye çalışan terapistlerin de e, varacağı nokta ancak başarısızlık oluyor. Bunu görüyoruz da zaten. Danışanlar için ise yeni, yinelenen, tekrarlanan bir travma olmuş oluyor aslında. Özellikle e, aileler, yani ebeveynler çocuklarında e, farklı olduklarını fark etmeye başladıklarında e, hemen doktor doktor koşturmaya başlayabiliyorlar. E, ve bu noktada biliyoruz ki deneyimlerden de yola çıkarak, yine deneyim paylaşımlarından da yola çıkarak e, hekimlerin, doktorların buna verdikleri cevap daha kadınsı giydirin, e, işte olabildiğince de işte daha erkeksi giydirin, daha erkek oyuncaklarıyla oynatın vesaire gibi önerilerle aslında e, çok da birbiriyle, hatta hiçbir şekilde birbiriyle ilişkisi olmayan e, bağlar kurabildiğini biliyoruz. Ve bu da aslında sadece o çocuğa zarar vermekten ya da o çocuğa e, bir şiddet uygulamaktan başka bir şey demek değil. <clears throat> E, çocuklar ve gençlerle çalışırken, onlara temas ederken aslında bizler de bir zamanlar e, çocuk ve ergen olduğumuzu ve her daim bizlerin de normların dışına taşabildiğimizi ve yetişkin olduğumuzda dahi bizi hem fiziken hem ruhen kapsayacak alanlara ihtiyaç duyduğumuzu hatırlamak oldukça önemli. E, bunu hatırlıyor olmak yaklaşımımızda da aslında bize rehberlik edebiliyor. Hepimiz aynı olsaydık çünkü zaten gökkuşağımız olmazdı.
E, tüm bu bahsettiklerim çok geniş, belki daha da uzun uzun konuşulabilir meseleler ama olabildiğince yorulduğumuzu da varsayarak biraz daha kısa tutmaya çalışacağım. E, son olarak konuşmamı bitirirken sıklıkla faydalandığım kaynakları biraz kısaca değinerek, e, kuruluşlardan bahsederek, e, detaylı daha çalışmak isteyenler için küçük bir e, öneride bulunabilirim. Hem aynı zamanda bugünkü konuşmada da faydalandığım kaynaklar. E, Türkiye'de özellikle Kaos G L'nin yayınları, e, Cinsel Şiddetle Mücadele Derneği'nin yayınları, Bilgi Çoça ya da Gündem Çocuk, e, bu bağlamda çocuk hakları üzerine, L G B T artı çocuklar üzerine yayınlar yapan e, ve aynı zamanda danışmanlık gibi e, destekler de sunan birimler. E, birçoğunun da <laughs> internet üzerinden erişebileceğiniz kaynakları var. E, yine sormak e, ya da paylaşmak, temas etmek istediğiniz noktalarda ben de her zaman e, buna açığım. <clears throat> Yine bugünkü davetiniz için de e, sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. İyi ki böyle bir temasta da bulunmuşuz. E, sabırla dinlediğiniz için de ayrıca çok teşekkürler. E, diliyorum ki tüm çocukların özgürce ve e, eşit haklarla yaşayabildiği, sınıfsız, sınırsız ve sömürüsüz bir dünya hayaliyle e, çalışmalarımıza devam ediyor oluruz. Başka çalışmalarda görüş, görüşmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Çok teşekkürler.
Biz çok teşekkür ederiz Selen Hanım. E, gecenin bayağı da geç vaktine kaldık. E, vakit ayırdınız, e, çok güzel bilgiler e, paylaştınız bizimle. Anlattıklarınız arasında e, benim en çok dikkatimi çeken e, bir önceki konuşmamızda e, Seda Hocam'la yaptığımız söyleşi sırasında e, kullandığınız o hoşgörü kelimesini siz çok güzel aslında ifade ettiniz. Hoşgörüde bulunuyorsak farklı bir durum vardır. Hoş görecek bir şey yok burada. Yani ben neysem, siz neyseniz ya da yani herhangi bir heteroseksüel birey neyse L G B T artı birey de aynıdır. Hani bizim onlara hoşgörü göstermeye ihtiyacımız yoktur. Onlar da bizlerle eşit haklara sahiptir. Çünkü İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde her insanı kapsayacak şekilde eşit haklara sahip olduğu söylenir. Ee, az önce ismini zikrettiğiniz dernekler e, ve kurumlar çok kıymetli. Biz Cinsel Şiddetle Mücadele Derneği ile de ortak çalışmalar yapıyoruz. Çok kıymetli e, faaliyetleri var. Ve bugüne kadar e, Türkiye'de aslında çok önemli noktalardan çok önemli yerlere gelindi. E, bu konularla alakalı baktığımızda e, yıllar önce bu tür şeyleri hiç konuşamazdık. Yani biz bunun e, duyurusunu yaptığımızda evet, e, rahatsızlık duyan birçok kişi e, derneğimizi çeşitli şekillerde arayarak, mesaj göndererek e, Böyle hani ağza alınmayacak sözlerle bizlere saldırgan e, tavırlarda bulundular ama e, alkışlayanların sayısı da gün be gün artıyor. Yani eskiden e, mesela şöyle bir örnek vermem gerekirse Anayasa Mahkemesi'nce sapkın söyleminin anayasaya aykırı olduğunu ve nefret söylemi içerdiği için suç kabul edildiği bir mahkeme kararı var bu ülkede, Türkiye'de. E, aynı şekilde eşcinsel bir öğretmenin işten atılmasının Danıştay kararıyla hukuka aykırı bulunduğuna dair verilmiş bir karar var. elli sene önce belki bunları konuşamazdık bu ülkede. Böyle bir karar alınamazdı bu ülkede. Bir ağır ceza mahkemesinde on yedi yaşında eşcinsel oğlunun kafasına ateş ederek öldüren babaya ve azmettiren amcalara ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi bu ülkede. Belki otuz sene önce böyle bir şey olsaydı e, namusumu temizledim deyip e, hayatına devam edecekti bu insanlar. Ve e, biz Çocuk İstismarı ve İhmali ile Mücadele Derneği olarak e, tabii ki temel amacımız çocukları her türlü ihmal ve istismardan korumak. E, ama bunun yanında da çocukları bilimle, sanatla, doğayla, sporla iç içe yetiştiren, e, iç içe büyüyen nesiller yetiştirmek gibi de bir zorunluluğumuz var birer insan olarak, bu ülkenin insanı olarak. Çünkü e, iyi yetiştiremediğimiz her çocuk yarın öbür gün bir şekilde bizim iyi yetiştirdiğimiz çocuklarımızla yolları kesişiyor. E, onlara zarar verebiliyor. Dolayısıyla her çocuk e, kendi çocuğumuz gibi düşünerek e, birlikte hareket etmemiz gerekiyor. E, ben tekrar çok çok teşekkür ediyorum e, katkınız için, katılımınız için.
Belki şeyi eklemek istiyorum son olarak.
E,
Umarım lafınızı kesmedim.
buyurun. Estağfurullah.
Ee, en son Seda Hanım'la olan konuşmanızdan sonra şeyi tartışmıştınız. Ee, bu işte nasıl e, bir mücadele veril-, verilebilir belki. İşte eğitimden bahsettik, eğitimin bu noktadaki öneminden. Ee, esasında ben bu noktada S T K'ların çok çok büyük bir öneminin olduğunu düşünüyorum. Sivil toplum kuruluşlarının. Bu bahsettiğiniz mahkeme kararları, e, biliyoruz ki e, sivil toplum kurumları aracılığıyla açılmış birçok dava ve kazanılmış birçok e, şey var, hak var. E, bu gerek kadın hakları konusunda da böyle, çocuk hakları konusunda da böyle. Çünkü sivil toplum kurumları gerek eğitim anlamında, gerek hukuka e, bir temas edip onu dürtüklemek manasında e, oldukça önemli ve etkili bir yere sahip. Es-, esasında e, topluca bir ses çıkarabilmemizi sağlayan e, ve be-, belli bir yaptırıma bağlamamızı sağlayan bir alan. Bu noktada zaten esasında sivil toplum kuruluşları çok çok önemli bu mücadelede diye düşünüyorum. Bunu eklemek istedim.
Çok çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Ee, son bir oturumumuz kaldı. Vakit epey ilerledi. Ee, küçük bir ara verip hemen Betül Hanım'ı alacağız. O da iChild Derneği'nin Yönetim Kurulu Başkanı, çocuk hakları alanında çok kıymetli çalışmalar yapıyorlar. Çok teşekkür ediyorum tekrar Selen Hanım. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diyorum.
Ben teşekkür ederim.